Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün Minecraft arkadaşlar Baloncraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde balon kafa her sinir ettiğinde beni boyu küçülecek arkadaşlar. Bakalım videonun sonuna kadar balon kafanın boyu ne kadar kalacak arkadaşlar. Yani beni her seferinde sinir etmeyi başarıyor. Evet. <laughs> Ne lan, ne oldu yine bak. Videoya giriyorum. Hala benimle uğraşıyorsun ya. <laughs> Çekil önümden diyor. Niye lan, masken nerede senin? <laughs> Çık şuradan diyor. Lan oğlum onu nereden buldun ya? Tamam tamam çıktım birader, tamam ya. Allah Allah. Arkadaşlar bak yine sinir etti beni. Arkadaşlar boyu kısaldı galiba. Vallahi sanki boyu kısaldı gibi. Ben sinir oldum da arkadaşlar. Boyu kısalacak. Şöyle bir gidelim yanına doğru. Bakalım arkadaşlar. Aha harbiden kısalmış baksanıza. <laughs> İnanç ya, evini temizle. La ben temizliyorum, sen pisliklerini gelip atıyorsun ya. Baksana buraya falan da bırakmış. Neyse tamam, daha pislik kalmadı herhalde. Bakayım. Bir tane pislik var, çıkmıyor. Bir tane pislik var. <laughs> Gel gel gel. <laughs> Camı da kırdı arkadaşlar ya. Ya bak, neredeki camı kırdın lan? Oğlum kırdığın camı bile bulamıyorum. Maskeyi de aldım, ağla diyor. He, maskeyi almış ya. Ben dedim ki cam falan kırdı zannettim de cam falan kırmamış. Bak işte ben yine sinirlendim. Arkadaşlar bakın, ben sinirlendikçe bu çocuğun iyicene boyu kısalıyor. Aha. <laughs> Minicik kalmış lan, ne olmuş buna? Ne olmuş buna? Balon kafa bir şey diyeceğim. Gel gel. Gel gel. Ulan ne oldu lan, senin boyun küçülmüş. Baksana. Yarım kadar olmuşsun. Normalim diyorsun da harbiden küçülmüşsün. Bak piknik tüpü falan olacaksın ha. Dikkatli ol. Bak hala bana vuruyorsun. Bak ben sinirlenirsem ne olur biliyor musun? Bak vallahi var ya, sinirlendirme beni ha. Sensin piknik tüpü diyor. <laughs> Arkadaşlar iyice sinirleneceğim. Çok küçülecek yani, sinirlenmemeye çalışıyorum. Ekran titredi. Evet evet, dikkatli ol ha. Vallahi bak sende garip garip şeyler var ya. Enteresan. Neyse arkadaşlar şaka yapıyorum ya. Vallahi var ya, ben bunu istediğim kadar küçültebilirim. Sinirlenmeme <laughs> gerek yok. Şimdi bakın mesela. Şu an şöyle şu şekilde bakın. <laughs> Bakın bakın birazdan. Ne var? Ne oldu? Sen bir anda bir şeyler oldu sana ya. Ehliyet ruhsat lütfen. La oğlum ilk önce birincisi arabadaki sormaz, dışarıdaki arabayı durduran sorar. Ehliyet ruhsat verin lütfen, hadi bakalım. Sus ya göster diyor. He tamam. Ehliyet ruhsat burada. <laughs> Ne oldu? Kaçıp gidersin. Arkadaşlar ben bunun boyunu küçültüp küçültüp duracağım. Bakalım ne zaman fark edecek. Lan ne oluyor lan? Şş, kavga etmeyin oğlum. Şş, ne oluyor ne oluyor? Sakin olun. Aa, kartopu atıyorlar birbirlerine. <laughs> Köylüye bakın. Vallahi bak elimden bir kaza çıkacak. Allah Allah. Tipe bak ya. Sinirlendiler bir anda arkadaşım, köylülere bak. Sen niye büyüdün ya diyor. Bence sen küçüldün balon kafa, ne oluyor sana? Eyvah lanet geldi diyor. Tamam bir dakika dur bakayım. Dur bir dur. Bir dakika. Dur bir. Mesela bak bana. Bak bana bir. <laughs> Baksana güvercin kadar olmuşsun. Şöyle yapsam. He tamam. İyice ne küçüldün lan sen, ne oldu sana? Sen mi küçüldün? Aynen ben küçülttüm. Seni de trollüyorum. Tamam hadi bakalım. Ne yapacaksın? Venet. Şş, bak bana bak. Küçücük boyun var. Vallahi var ya. Tokatlanım seni he. <laughs> O zaman ben Venetsem her istediğimi yaparım. He, her istediğini yapamazsın öyle. Akıllı olacaksın. Vallahi döverim seni ha. Hapse de atamam ki arkadaşlar. Bu hapse de girmez ya. Çocuk hapsi yapacağız buna. Neyse yapacak bir şey yok. Bana bak, akıllı dur. Vallahi var ya döverim seni ha. Yaramaz çocuk. Hayır hayır hayır. Hayır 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 hayır. <laughs> Allah! Evi yakıyor. Dur lan dur. Rahat dur. Yakma bir yerleri. Yakma bir yerleri. Kapıyı falan. Seni var ya döverim ha. Git lan şuradan. Şimdi ne yapacaksın? İyice ne küçüldün. Lan merdiven çıkabiliyor musun sen? Çık bakalım bir merdiven. Aa, bloktan da çıkamıyor. Yazık olmuş. Çık çık öyle çık bakalım. Ne oldu, çıkamıyorsun değil mi? <laughs> Velet ne oldu? Kaldın öyle. Seni trolleyeceğim, pişman olacaksın demiştim değil mi? Elin mi küçüldü diyor. Evet elin küçülmüş. Bak suratıma kapattı ya bir de. <laughs> Aa, bilmediğin şeyler eleme. Lan bak ya, eğilerek çıktım da nereye kayboldu lan bu? Velet neredesin? Bak bak bak, hareketlere bak, hareketlere bak. Ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın? He? He? Ben de girebilirim. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok iyi ya, baksanıza. <laughs> Her zıpladıkça şey oluyor. Hasar yiyor. Sen de şöyle vuralım. He, ne yapacaksın? <laughs> Pislik velet. He? Döveyim mi seni? Aa, vuramıyor da. Sana vurayım mı iğneyle? Hayır hayır, iğneyle vurma. İğneyle vurma. Yavaşlamış bir de. <laughs> Merdiveni kırdım, orada kaldı. He, ne yapacaksın? Lan merdiveni koyabiliyormuş ya. Neyse arkadaşlar takip edelim. Huysuz velet. Huysuz velet. He tamam. Anam! <laughs> Canım sıkıldı. Seni birazcık daha küçülteceğim. Gelsene hadi. Ha, geldim. <laughs> Kırayım kafanı diyor bak. <laughs> Bak bak aşağı falan düşüyor ya. Arkadaşlar iyice küçüldü bu. Ne oldu sana? <gasps> Ulan yaktı lan. Yaktı, hiç beklemiyordum. Sönemiyorum. Heh, söndü. Lan yakma oğlum, tarlayı falan yakıyorsun. Bak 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 bak. Arkadaşlar işte bak. Oh iyi oldu sana. Beni de düşürdün. Beni de düşürdün işte. Huysuz venet. Rahattır rahat. <laughs> Vurayım mı sana? Ateş edeyim mi? Edemiyormuşum ya. Burnundan içeri gireceğim bak en son diyor. Arkadaşlar nereye kaçtı bu? Arkadaşlar birazcık daha küçülttüm. Bakalım ne kadar oldu. Saklandın değil mi? Bir yerine saklandın değil mi? Evinde mi acaba arkadaşlar? Bakalım. Nereye saklandın? Venet venet. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben bunu bulamazsam da ya bana bak. Seni dövmem lazım ilk önce. Küçükken dövmeliyim. Yoksa büyüdüğünde dövemiyorum. Ya dövüyorum da karşılık veriyorsun ya. Dur bakalım ne tarafa saklandın sen? Bulacağım ki şimdi. Aha düğmeye bastı lan. Evin içinde. Nereye saklandın? Bak künek geliyor, künek. Aha gördüm seni. Oğlum bu kadar küçüldün mü lan? <laughs> Kaçamıyor da bak bak. Yakalayacağım seni. Ne oldu? Şirine kadar oldun. Gel bakalım. Bak bak aşağı doğru kırıyor. Lan hayır yapma öyle. <laughs> Yapma öyle. Nereye gidiyorsun? Bak bak üzerini kapatıyor bir de. Terbiyesize bak ya. Kırıl bakayım. Ah tünel kazıyor. Tünel kazıyor. Ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Vallahi var ya. Küçük insanlarla karşılaşan devler gibi kaldım orada <laughs> arkadaşlar. Bir anda saldırıya uğradım ya. Neyse gidelim yanına doğru da. Kendisine tünel kazıyor ya. Baksana tünel kazma şeklini gördünüz mü? Topraklardan. Pardon kumlardan. Kumlardan tünel kazıyor arkadaşlar. La oğlum üst tarafına çık, üst tarafına. Nasıl tünel kazma şekli bu? Dur bakayım. Nereye saklandın sen? Niye buradan kaçmış? Neredesin? Arkadaşlar ne kadar küçük olduğunu görüyorsunuz değil mi? İyicene küçülteceğim bunu. Bulamaz ki diyor ya. Bak kartoplarının arkasına bile saklanmış olabilir arkadaşlar. Burada olabilir. Hop bir anda bu tarafa. Burada değil. Lan nereye saklandın lan? Bakayım. Arkadaşlar. Aha bir yerden ateş sesi geldi. Aa, camın oradaymış. Neredesin lan? Lan. Aha gördüm. Burada mısın? Bak bak troll hazırlanmış bir de. Böyle. Merhaba. Neredesin lan korkak seni. Arkadaşlar bu bir yerden ateş ediyor. Benim bunu bulmam lazım. Büyütemem yoksa. Baksanıza saklanmış bir yere. Anca ona bak sen diyor. Arkadaşlar burada da olabilir. Bakalım. Tamam burada değil. Burada olabilir mi? Hayır burada olamaz zaten. Burada hayaletler var. Ne tarafta olabilir bu? Bak biri bana ateş etti. Nereden ateş ettin lan? Gördüm lan seni. Gördüm oğlum, kaçamazsın. Vallahi burada bir yerdesin. Nereye saklandın? Bak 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 bak. <laughs> Ne oldu? <laughs> Hayır, hayır. Kurtar beni. Kurtar beni. Burada kaldım. Burada kaldım. Aşağısı lav. Aşağısı lav. Kurtar beni. Ha, ben de lapis bloklarıyla çıkarım. Hadi nay nay diyor arkadaşlar. Terbiyesiz ya. Bak bak, camları falan kırıyor. Neredesin sen? Buzların orada gördüm. Buradasın. Aha. Aha, nereye kaçacaksın? Nereye kaç? Lan vuramıyorum sana lan. <laughs> Zaten vurmama gerek yok. Kendi kendine ölüyor. <laughs> Seni birazcık daha küçülteyim. En iyisi. Ha, ne oldu? <laughs> Ne oldu? Bırak beni. <laughs> Minicik kaldın. Minicik kaldın hadi. Hadi ne yapacaksın? Hapishaneye bile giremezsin lan. Hapishaneden. <gasps> Tamam gir içeri gir. Gel gir içeri gir. <gasps> Yanlışlıkla vurdum. Vallahi yanlışlıkla vurdum. Nasıl kaldıracağım seni? Nasıl kaldıracağım? Bir dakika, eğilip kaldıracağım. Heh, tamam. Bak işte. Kendini öldürdü. Arkadaşlar hemen yanına doğru gidelim. Şöyle. Burada bir yerde olması lazım. Fazla uzaklaşamaz arkadaşlar. Bakalım. Sen şimdi küçücük kaldığın için evinden başka bir yerde olamayacaksın. O yüzden seni istediğim gibi bulabilirim. Burada değilsin. Yatağın altına bakalım. Fare, böcek. Şş, neredesin? Göster kendini, göster. Şunları aç bakayım. Aa, bunları kapatalım bir dakika. Kesin var ya, yatağın altındasın değil mi? Kendini göster kendini. Korkak seni. Aha ulan. Aha yukarıda. Vallahi burada bir yerde. Bunun içinde misin lan? Bulamazsın ağla diyor. Arkadaşlar nerede olabilir ki? Aha buradan ses geldi. Bunun arasında mısın? Çık dışarı çık. Vallahi var ya bak, yakalarsan fena olur ha. Fare gibi saklanmış arkadaşlar. Bunun içinde. O zaman ben de gideyim de şuradaki havuçları alayım. Oh. Aha. <laughs> Nasıl çıkıp buraya? Birazcık havuçtan bir şey olmaz değil mi? He? Fare seni. Çık lan oradan. Lan oradan nasıl girdin oraya? Bak bak bak. Ateş ediyor bir de. Ateş ediyor. Aa! He, ne oldu? Bayıldın. Al işte hileli silah diyor. Oh iyi oldu sana. Şimdi ben seni fanus gibi bir şey hapsedeceğim de. Ulan. <laughs> Yatağın arasına girdi. <laughs> Çık dışarı. Çık dışarı. Neredesin? Neredesin? En köşeye sıkışmış. Bak bak. Burada kaldım diyor. Oh iyi oldu sana. Dur bakayım. Şunu kır. Bunu kır. Bakalım arkadaşlar. Bakın bakın. Bakın küçücük. Anam. Mini minnacık olmuş. Lan tamam ateş etme lan. Şuna bak. Aa, aa, aa. Arkadaşlar. Aa, ateş ediyor. Ateş ediyor. Zıplamam lazım. Aa, aa. Şuna bak. Lan tamam lan. <laughs> He, burada doğdum. Ne oldu? Seni var ya bir yakalayayım. Bak bak bak. Yatağın altında böcek varmış. Lan neredesin oğlum? Küçücük olmuş. Aa, arkadaşlar. Lan harbiden çok küçük olmuş. Neyse bunu birazcık büyütelim ya. Zevki çıksın arkadaşlar. Vuramıyorum. Terbiyesiz. Küçücük olmuş zaten. Ya, pire kadar bir şey olmuş. Saklanıyor bir de. Göremiyorum ki. Ben mi kırdım bunları? Ha, tamam ben kırmışım tamam. Bakalım. Fani. Neredesin lan? İzleyeyim mi lan seni? Aha. Burada bir yerde yemek yiyor. Vallahi burada bir yerde. Ana hadi bulamaz ki diyor. Arkadaşlar nereye saklandı bu? <laughs> Bak bak. <laughs> Boyunu büyüttüm arkadaşlar. Nerede olabilir ya? Allah Allah. Neyse ya. Şuraya da havuç atayım bari. <laughs> Bak bak. <laughs> Geliyor, arkamdan geliyor. Gel sen gel gel. Gel seni hapishaneye tıkayım da. Kesin buradasın var ya. Bakayım. Burada da değil ya. Aha girdi içeri. Neyse buralarda havuç atayım ya. Belki gelir. Belki gelir arkadaşlar. Tamam. <laughs> İyi güzel oldu. Tamam şöyle birazcık daha atalım. He, tamam tamam tamam. Bekle bekle şimdi sen. Küçücük yapıyoruz. Lan kaçtı lan terbiyesize bak. Seni var ya bak gördüm gördüm. Buradasın buradasın. Kaçamazsın öyle kaçamazsın. Bak görüyorum. Yukarındayım bak. Görüyor musun? Venet küçük pine parçası. Pire parçası. Çok çabuk bak çabuk bak. Döverim seni vallahi. Özür dile lan. Bir daha hile yapacağım mı lan oyunlarda? He? Pislik bırak beni. He, bırakmıyorum. Hadi hadi.
Ay küçücük çocuğu dövdüm ya. Hile yapmadım. Yaptın. Hileci seni, elmaslarım ver. Gel buraya, gel buraya. Molekül kadar olsam bile vermem diyor. Tamam tamam, bekle şimdi ben seni mikroskopun oraya götüreyim. Küçül küçül. Küçül biraz daha küçül. Ne oldu? İyicene küçülteceğim seni var ya. Molekül kadar olacaksın. İlk önce şöyle bir oturalım. Kaçma bir yere, kaçma. Denek seni. Ne <laughs> oldu? Kaldın öyle. Biraz daha küçültelim arkadaşlar. Nereye kadar küçüldü lan? Arkadaşlar göremiyorum ben. Lan masayı kırma lan. Eyvah. Oo, şuna bakın, gördünüz mü? Tam şurada bak bak. <laughs> Yani şuradan şu kadar gözüküyor. Bakın bu kadar gözüküyor. Yakınlaştırıyorum hatta. Eğileyim arkadaşlar. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın. Yukarı tarafta biraz. Biraz daha. Bakın burada gördünüz mü? Dur ya, burnuna <laughs> kaçacağım şimdi diyor. Dur bakalım, üzerine masa koyarsak ne olur? Aa, masanın ayağı geldi. Tüh. Masanın ayağına girme. İyicene küçülttüm de. Kaldırdım balon kafayı, bir şey diyeceğim. Gerçekten moleküllerini ayırmış olabilirim. Şu an gözükmüyor. Neredesin lan? Aha bakın bakın. Dur dur, vurma vurma. Bir dakika düzelteceğim düzelteceğim. Bir dakika, bir deney üzerindeyiz. Sen var ya çok terbiyesizsin ya. Arkadaşlar daha demin gördünüz mü? Bakın şimdi. Şurada çok ufacık bir şey var bakın. Neredesin lan sen? Vallahi göremiyorum arkadaşlar. Aa kayboldu lan. Aa bakın şurada şurada gördünüz mü? Bakın şurada şu kadarcık bir şey, bak bak. Ne oldu lan? Sesim geliyor mu? <laughs> Bakın küçücük oldu arkadaşlar. Yani çok minnacık oldu. Baksanıza minicik. <laughs> Bağırma ya. Şimdi moleküllerine çevirdim. Görmüş olduğunuz gibi hiçbir şekilde gözükmüyor arkadaşlar. Kendim de bir çevireyim. Ana arkadaşlar böyle gözüküyormuş. Yani balon kafa dünyayı böyle görüyor şimdi de. Nerede tam olarak göremiyorum. Ha bakın bakın burada. Merhaba. Ne haber? <laughs> Ne oldu? Süleyman sana ceza verdi değil mi diyor. Arkadaşlar bayağı bir küçük olduk biz. İnanılmaz fazla küçük olduk. Yani şu an yürüdüğümüz bile hissedilmiyor ya. Vallahi baksanıza balon kafa agresif bir şekilde etrafa ışınlanıyor arkadaşlar. Enteresan. Baksanıza çok değişik ya. Biraz daha mı küçültsem? Acaba balon kafa şu kadar küçülsem ne olur? He, bu kadarmış arkadaşlar. Daha fazla küçülmüyormuşsunuz. Neyse ya. Yeter bu kadar. <gasps> Daha da küçülttüm. Allah. Bakın bakın. Bozuluyor. Her taraf bozuluyor. Başka bir dünyaya mı geçiyoruz acaba? Neredesin lan Venet? <laughs> Göremiyorum seni zaten. Ben birazcık daha <laughs> küçülteceğim arkadaşlar. Allah! Ben kendimi küçülttüm yanlışlıkla. Dur bir dakika, nasıl küçülteceğim? Yardım et balon kafa. Baksanıza her tarafı görebiliyorum. İleri taraflar falan da gözüküyor. Biraz daha küçülttüm. Ölüyorum. Oo, çok kötü oldu. Tamam ya, düzeltiyorum düzeltiyorum. Lan bilmiyorum nerede olduğumu ya. Ya balon kafa neredesin? Vallahi var ya küçücük kaldık. Burada mısın? Aha gördüm seni de, küçücüksün lan. Aynı yerde misin? Arkadaşlar balon kafaya baksanıza iyice delirdi. Neyse neyse. Heh, oh be. Oh be. Tamam. Tamam eyvah sıkıştım diyor arkadaşlar. Çok fazla değişik bir deney oldu. Balon kafa üzerinde denedik. Ama çok iyi oldu. Hak ettiğini düşünüyorum. Oh iyi oldu iyi. Akıllı olacaksın tamam mı bir dahakine? Bir dahakine var ya seni iyice küçültürüm he. Tamam mı? Akıllı olacaksın mı? Gidelim yanına doğru, evine doğru kaçtı arkadaşlar. Şimdi bana bak. Kendine geldin mi lan? Kel. İyi misin? Ne oldu lan? Aa, bunlar senin, al. Üzüldün mü? Yatağını falan aldım diye üzülmüş arkadaşlar ya. Neyse tamam, al yatağını bıraktım. Sus ya, zaten küçükken pine tarafından dayak yedim diyor. Ana dövmüşler lan bunu. Oh iyi olmuş sana. <laughs> Çok daha kendini. <laughs> Oh, hayır, sakın lan sakın onu şey yapma. <laughs> Dur dur dur. Arkadaşlar yüzerim ben de. Vallahi yüzerim, umurumda da olmaz. Arkadaşlar bu değişik enteresan bir şey yapar. Onun içinde ne var bilmiyor. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyice ne var ya uğraştım onunla. Pireden örnek aldım, sana ekeceğim diyor. Hemen uzaklaşalım şöyle. Bize falan ekmesin. Vallahi var ya, yakalarsa mahveder. Gördü mü? Tamam, görmedi. Bir sonraki günde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve de bay bay. Başka troller varsa aklınızda yazmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın ve de bay bay.